Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hindi dürüm yapacağız. Sosunu yapacağız, lavaşını pişireceğiz sizinle. Yanında salatalarını yapacağız. Sonra da sunumunu göstereceğiz. Böyle bir hindi tavalık etim var benim. Bunu aynı zamanda tavukla da yapabilirsiniz. Ama hindi eti birazcık daha lezzetli oluyor. Bunu buzluktan çıkardım. Yarı donmuş, yarı çözülmüş halinde ki güzel ince ince doğrayabileyim diye şu şekilde. Yani bu tam açılmış olsaydı bu kadar rahat doğrayamayacaktım. O yüzden siz de tavukla da yaparsanız, hindiyle de yaparsanız birazcık buzluğa atın, hafif böyle dondurun ki ince ince. Şimdi bunları doğrayacağım, buraya alacağım. Sosunu hazırlayacağım. Bunları tekrar dolaba koyacağım dinlenmesi için. Ondan sonra da diğer aşamalara geçeceğiz. Hindi etlerimi bu şekilde doğradım. Şimdi bunun üzerine sosunu yapıp dolaba tekrar göndereceğiz. Biber salçam. Bir tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum. Bir kaşık da normal domates salçası. Çok az biber. Kekik. Çok az da köri koyuyorum. Çok az. Çay kaşığının ucuyla. Biraz yoğurt koyacağım. Bir kaşık kadar yoğurt koydum. Ve tuz koyacağım. Sadece buna yetecek kadar. Yarım tatlı kaşığı kadar bile değil. Çok fazla tuzlu olmasın, kontrollü bir şekilde. 2 diş de sarımsak doğrayacağım. Rendeleyeceğim. Evet. Bunu karıştırıp bunu dolaba koyacağız. Ve zeytinyağı. 3-4 kaşık kadar, yemek kaşığı kadar. Evet, iyice karıştırdım. Şimdi bunları dinlenmesi için dolaba gönderiyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Bu da kaynaması gerekiyor. Bunun içinde 2 diş, büyük 2 diş sarımsak rendeliyorum.
2 tatlı kaşığı biber salçası, 2 tatlı kaşığı domates salçası, biber. Yine çok seviyorsanız artırabilirsiniz biberi. Birazcık maydanoz ve zeytinyağı. 4-5 kaşık kadar. Bir bardak da su. Birazcık da tuz atacağım buna. Fazla değil, çok az. Salçalar tuzlu çünkü. Ve bunu ocağa alacağım kıvam alması için. Arkadaşlar şimdi lavaşımızı hazırlayacağız. 200 ml bardaklarla bir su bardağı su koyacağım. Bir çay kaşığı tuz koyacağım. Ve aldığı kadar un koyup güzel bir hamur yoğuracağım. Arkadaşlar hamurumuzun şeyi bu. Yumuşak bir hamur. Şimdi bezeleri alıp arkadaşlar bu esnada bir yemek kaşığı silme, dolu değil tam, sirke koydum. Üzüm sirkesi. 2 tane de şeker atıyorum. Yani bu bizim ketçapımız olacak. Lavaşlarımızı yapmaya başladık.
Bu şekilde dinlenmeye alacağız. Evet arkadaşlar, bu oldu. Bunu kapattık artık. Evet, lavaşlarımızı şu an pişirmeye başladık. Çok sık sık çevireceğiz bunu arkadaşlar böyle. Kabaracak. Çok sık çevirirseniz her tarafı kabarır. Arkadaşlar, bunların yumuşak kalması için böyle bir şeye, tepsinin içine koyacağım ve hemen üzerini örtüp ağzını da örteceğim. Yumuşak kalması. Arkadaşlar lavaşlarımız bitti. Bu ölçüden 8 tane lavaşımız oldu. Biz çok kalın sevmiyoruz lavaşı. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunlar kurumasın diye üzerlerini örteceğim. Bu şekilde bekleyecek. Patateslerimi kızartacağım şimdi. Arkadaşlar tavamı yağladım. Şimdi patateslerimi doğradım. İki defa yıkadım. Tavaya koyuyorum. Arkadaşlar bakın kızardı. Ve bu 4 yemek kaşığı yağ ve hala bakın dibindeki yağlarda duruyor. Diğer tavada yapsaydım çok böyle yağda kızarmış gibi de çok lezzetli kızarıyor patatesler. Tavsiye ederim yani, bakın yağlarda duruyor. Evet arkadaşlar, tavadan bahsediyorum. Gerçekten çok memnunum bu tavadan. Hepinize tavsiye ederim.
Arkadaşlar tavamızı ocağa koyduk. Tavukları da aldım. Hindileri de aldım. Şimdi dizmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, hindileri koyduk. Soslarıyla birlikte güzel olmaya başladılar. Bu sosun da altını tekrar yaktım. Altını kısıyorum. Şimdi burada 500 gram hindi eti var arkadaşlar. Bakın sosladık. Güzelce lavaşımızı yaptık. Yanında patatesimizi kızarttık. Salatamızı yaptık. Turşumuzu çıkardık. Yani gidip bu ünlü tavuk dönercilerin, dürümcülerin olduğu yerlere gitsek bir ailece, 4 kişilik bir aile, 5 kişilik bir aile rahatlıkla doyabilecek. Şunun maliyeti belki 25 lira, 30 lira. Evinizde bu hayat pahalılığında gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim hepinize. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Bunu artık kapatıyorum. Servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hindilerimiz oldu. Tavada çok güzel kızardılar. Patateslerimiz oldu. Soğan salatamız var. Turşumuz var. Ve lahana turşumuz var. Ve lavaşlarımız var. Şimdi sunumuna geçeceğim. Bir tanesini açacağım şu şekilde. Sıcak. Evet, sosu aldım şimdi yanıma. Önce hindi etlerinden koyuyorum. Çok bereketli arkadaşlar bunu. Evinizde yapın, çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinizle paylaşın, yiyin. Patateslerimden koyuyorum. Biraz soğan, biraz lahana turşusu ve olmazsa olmazı turşu. Ve sosumuz. Sıcak sıcak. Hatta çok seviyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz.
Evet, lezzeti mükemmel oldu arkadaşlar. Şu şekilde dolu dolu. Sevdiklerinizle, ailenizle yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda hindi dürüm yaptık. Önceden de dediğim gibi gerçekten çok ekonomik ve yapıldığında da çok lezzetli oluyor. Yapıp yemenizi tavsiye ederim ailenizle, sevdiklerinizle. Şimdi yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalımızı seyretmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum.